Ronaldo'nun Müslüman olduğu ya da olacağı özellikle İslam coğrafyasında sürekli yazılan, çizilen ve dile getirilen bir olay. Geçmişte Mesut'un Kur'an okuması hakkında söylediği iddia edilen sözler, Arabistan'a transfer olması ve Arap kültürüne özgü etkinliklere katılması bu soru işaretini büyütüyor. Tabi Arap demek eşittir Müslüman demek değil. Irk ve din bambaşka iki kavram ama Arapların büyük bir çoğunluğu Müslüman olduğu için böyle bir yaklaşımın olması da normal. Bunların üstüne bir de geçtiğimiz günlerde penaltı kullanmadan hemen önce besmele çekmesi eklenince bu iddialar daha da büyüdü. Cristiano Euro iki bin yirmi dört elemelerindeki Slovakya maçında penaltı için topun başına geçmişti. Ve hakem düdüğü çaldıktan sonra iki defa Bismillah dedi. Sesli bir şekilde duymuyoruz ama ağzını okuduğunuzda besmele çektiği çok rahat bir şekilde anlaşılabiliyor. Bu video cuma akşamı, yani maçın oynandığı akşam sosyal medyada defalarca kez paylaşıldı. Avrupa basınından ziyade bu coğrafya bu olayın üzerine daha çok eğildi ve acaba Ronaldo Müslüman mı oldu sorusu soruldu. Bunu Ronaldo'nun Arap kültürünü tanıtmak ve İslam'ın kabulünü kolaylaştırmak için para karşılığında yaptığını düşünenler de var. Biliyorsunuz diğer bir Arap takımı Al Hilal'de forma giyen Neymar'ın sözleşmesinde Arap kültürünü tanıtan her bir paylaşım veya etkinlik için ek bonus maddeler bulunuyor. Hatta arkadaşı Hakimi Neymar veda için Paris antrenmanını ziyaret ettiğinde selamun aleyküm de onlara, bir beş yüz euro daha versinler diyerek alay etmişti. Ronaldo'nun sözleşmesinde de tanıtım amaçlı bazı bonus maddeler bulunuyor. Ama tabi maç sırasında penaltı kullanılacakken Bismillah dersen sana şu kadar para veririz konuşması geçmiş midir bilemiyoruz. Din konusu çok hassas bir konu. Bir insana Müslüman ya da değil demek için bundan emin olmamız lazım. Emin olmamız için de o kişinin ben şu dine mensubum ya da değilim demesi gerekiyor. Aksi takdirde dinini bilmediğiniz ya da emin olmadığınız bir insanın dini yaklaşımı hakkında net konuşmak hem etik değil hem de İslamiyet tarafından hoş karşılanmıyor. Bu yüzden Ronaldo Müslümandır ya da Müslüman değildir demek benim haddime değil. Yani bunu para için yaptı demek bana çok doğru gelmiyor. Sonuçta emin olmadığımız bir olay. Bu arada Ronaldo besmele çektiği o penaltıyı golle sonuçlandırırken maçı toplamda iki golle tamamladı ve maçı da kazandılar. O akşam attığı gollerle birlikte kendi rekorunu da tazelemiş oldu. Resmi milli takım gol sayısını yüz yirmi altıya kadar çıkardı. otuz yaşından sonra attığı resmi milli gol sayısı ise yetmiş iki. Bazı ülkelerin yetmiş iki tane gol atabilen futbolcuları bile yok. Örneğin bizim milli takımımızda en çok gol atan oyuncumuzun elli bir golü var. Adını anmaya gerek yok. Besmele olayına tekrar dönecek olursak bu olayı İran'a yanaşmaya çalışıyor diye yorumlayanlar da var. Önce bir İran olayını açıklayayım, belki bilmeyenler vardır. Cristiano birkaç gün önce İran'a gitmişti ve orada kendi portresini çizen engelli bir kadına sarıldığı için doksan dokuz kırbaç cezasıyla yargılanıyor. Şeriatla yönetilen İran'da bekar bir kadına sarılmanın cezası doksan dokuz kırbaç yemek ve Ronaldo tekrar İran'a girmeye çalışırsa polis tarafından tutuklanacak. Tabi kurallar böyle olsa da ben Ronaldo için uygulanacağını sanmıyorum. Bu kurallar masum halkı daha da baskılamak için dine dayandırıldığı iddia edilen saçma sapan adetler. Koskoca Ronaldo'yu yatırıp kırbaçlayacak halleri yok. En azından ben öyle tahmin ediyorum. Tabi Ronaldo değil de sıradan bir insanı da sırf karşı cinse sarıldığı için tutuklayıp kırbaçlamak çok mantıksız bir iş ama konumuz Ronaldo olduğu için oradan devam edelim. Hadi diyelim ki bu ceza gerçekten uygulanmaya konulmak istendi. Zaten böyle bir olayın yaşanması bile uluslararası alanda İran'ın itibarını epey zedeler ve büyük bir tepki toplar. Dünyanın her tarafında hayranı olan bir insana bu şekilde insanlık dışı bir ceza vermenin akılla mantıkla hiçbir alakası yok. Dediğim gibi ben böyle bir cezanın Ronaldo'ya Uygulanacağını sanmıyorum. Hatta uygulanmak istense dahi uygulanamayacağından eminim. Besmele çekmesini bu olaya bağlayanlar olduğu için konuyu derinleştirmek istedim. Bence bu olayla Besmele'nin hiçbir alakası yok. Ronaldo'nun Müslüman olup olmadığı hakkında çıkan iddialar ve insanların düşünceleri bu şekildeydi. Sizce Ronaldo Müslüman olmuş mudur diye spesifik bir soruyu doğru bulmadığım için sadece düşüncelerinizi yazmanızı rica ediyorum. Bugünlük benden bu kadar olsun. Bu tarz futbol içeriklerini seviyorsanız abone olup aramıza katılabilir ve destek vermek için videoyu beğenebilirsiniz. Herkese mutlu günler diliyorum.